Şu anda Kaz Dağları'nın oksijen çadırı olan 1774, 1774 diyeyim daha doğrusu, Butik Termal Oteli'ndeyim. Bakar mısınız otelin güzelliğine? Ben buraya geldim çok değerli arkadaşım Avukat Hasan Beyefendi'nin misafir olarak. Bunlar ne yapacağız hiç merak etmeyin. Kötülük yapmayacağız. Zeytinleri kırıp bu şişeye dolduracağız. Bu şişede bakın Mehmet YÜZÜAK yazıyor. Hatıra olarak otele bırakacağım. Eğer günün birinde yolunuz düşerse Mehmet Yüzak'ın zeytinlerini bana verir misiniz derseniz Hasan Bey size verecek. Anlaştık mı? Şimdi başlıyoruz kırmaya. Tamam mı? 1, 2, 3. Hasan Bey de bana yardım ediyor bu ara.
Yardım ediyoruz beraber.
Ama bu kırma çok güzel bir oluyor.
Stres alıyor.
Şu anda çok güzel zeytinlerimiz kırılıyor. Ve bu kırma zeytinin lezzeti ve tadı dillere destan. Çizme gibi olmuyor. Bu kırma başka. Hele otelimizin güzelliği bir başka. Görün, bakın. Şu anda şişemizi dolduruyoruz, görüyorsunuz. Ve ben diyorum ki kalp kırma, zeytin kır.